Başka. Allah'a kulluk yapmak başka, Allah'a kul olmak bambaşka. Eğer kulum diyorsan Allah'a, hadi o zaman ispatlasana. Allah'a inanıyorum demek başka, Allah'a iman bambaşka. Eğer inanıyorum diyorsan Allah'a, hadi o zaman belalara da dayansana. Kağıttan kitap okumak başka, canlı kitap olmak bambaşka. Kur'an yazılmış olsa da Arapça, ama manası Rabça, Hakça. Teslim oldum demek başka, İslamiyet ise bambaşka. İsmail gibi teslimsen Allah'a, hadi sen de bıçağın önüne yatsana. Şehadet getirmek başka, şahit olmak bambaşka. Ali gibi aşkın varsa Allah'a, sen de dersin inanmam görmediğim Allah'a. Tevhid çekmek başka, tevhid etmek bambaşka. Müslümanım dediysen elestü hitabında, sen de Muhammed gibi sözünde dursana. Mevlana olmak başka, Nurul Dilara olmak bambaşka. Senin de gönlünden bir söz varsa Allah'a, hadi sen de Nurul Hüda gibi yazsana. Eyvallah paşam, eyvallah Hüsnü Baba.